Haber saatinde gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz sayın seyirciler. İstanbul'un birçok noktasındaki İSMEK kursları kapatılınca Üsküdar Belediyesi harekete geçti. İlçede 11 ayrı merkezde ÜSMEK meslek edindirme kursları açıldı. Sınıflarda ilk gün heyecanı vardı.
Ben 69 yaşındayım. Üsküdar'daki İSMEK kursuna gitmiştim. Kapandı diye çok üzüldüm.
Kaç yıllık evlisiniz?
48.
Hem eşi hem kendi gençliğini resmetti. Çizdikçe o da gençleşti. Şimdi hayali sergi açmak.
Çok seviyorum ve çok istekliyim.
Bugün kursun ilk günü ama 69 yaşındaki Berrin Tutum daha önce yaptığı bu resimlerle kursa geldi. Bütün bunları İSMEK'te öğrendi. Şimdi tekniklerini geliştirmeye ÜSMEK'te devam edecek.
Böyle bir etkinlik, sosyalleşmek çok güzel oldu bizim için.
İSMEK kapandığı için üzüldünüz mü?
Tabii ki üzüldüm.
Özlediniz mi kursları?
Çok özledik.
CHP yönetimi İstanbul'da Başkan Erdoğan'ın öncülüğünde açılan meslek edindirme kurslarını kapattı. İSMEK kursiyerleri açıkta kaldı. Üsküdar Belediyesi bayrağı devraldı. İlçe sakinleri için ÜSMEK kurslarını açtı.
İsmek gider, Üsmek gelir. Eğer İsmek yoksa Üsmek var. Bizim hani bir sloganımız var, iyi ki Üsküdar var diyorduk. Bugün iyi ki Üsmek var diyoruz.
İSMEK öğrencisiydim daha önceden. Şimdi ÜSMEK'ten faydalanmaya çalışıyoruz.
ÜSMEK ilçedeki 11 ayrı merkezde İSMEK'in boşluğunu dolduracak. El sanatlarından giyime, kişisel gelişimden yabancı dile. Kurslarda 18 alanda 256 farklı programda eğitim verilecek.
ÜSMEK kurslarında sınıflar salgın nedeniyle 12 öğrenci sayısıyla sınırlandırıldı. Burası resim kursu. Gördüğünüz gibi öğrenciler sosyal mesafe kurallarına uyuyorlar. Maskeleriyle resim yapmayı öğreniyorlar.
Bu süreçte ne kadar tedbir alabilirsek o kadar daha başarılı olacağız.
Güzel bir yıl olsun inşallah. Bu devam etsin.
Binlerce kişinin başvurduğu ÜSMEK'te ders başladı. Yeni arkadaşlıklar kuruldu. Kursiyerlere profesyonel eğitimciler eşliğinde ilgi duydukları alanların kapıları aralandı.
Bilmediğim bir konu, ilk kez deneme yapıyorum. Umarım yapabilirim.